Fenerbahçe transfer gündemine hepiniz hoş geldiniz. Gündemimizde neler var? Öncelikle Granit Xhaka konusunu konuşacağız. Ardından Skriniar, Asensio konularını konuşacağız. Bissouma konusunu konuşacağız ve en sonunda da makara yaparak, keyfimizi çıkartarak Victor Osimhen konusunu konuşacağız. Tabii ki de biliyorsunuz ki bugün Fenerbahçe Portekiz'e kamp yapmaya gitti. Portekiz'deki kampa götürülen kadroyla beraber orada da inanılmaz böyle akıl tutulması işler var. Hepsini konuşacağız. Ama öncelikle Granit Xhaka mevzusuyla başlayalım. Florian Plettenberg güvenilir bir gazetecidir. Yani kötü bir gazeteci değildir. Yaptığı habere göre Fenerbahçe'nin son üç gündür Granit Xhaka ile ilgilendiğini, oyuncunun Suudi Arabistan'a transfer olmak üzere olduğunu, ancak transfer olmazsa ki biliyorsunuz ki Xhaka sene başına da Milan'la anlaşmıştı. Transfer döneminin başına daha doğrusu öyle söyleyelim. Ama olmadı. otuz iki yaşındaki oyuncunun yıllık net on milyon euro kazanabileceğini söylemiş Neom kulübünden. Neom kulübü biliyorsunuz ki aynı zamanda Yusuf En-Nesyri'ye de ilgilenen kulüplerden birisi. Oyuncuyla alakalı şunu söyleyebilirim. Matteo Marotta'nın da bir haberi var. Granit Xhaka Milan'ın hedeflerinden biriydi ama artık giderken İtalya'dan uzaklaşıyor. E, bu arada biraz sonra oyuncunun profilini açıp Xhaka'yla değerlendirmesini yapacağız. Xhaka Neom ile görüşüyor. Suudi kulübü Xhaka'ya yıllık net on milyon euroya yakın çok yüksek bir maaş teklif ediyor. Ancak henüz Leverkusen ile bir anlaşma yok. İki kulüp görüşme halinde. Leverkusen Xhaka'nın olası satışından yaklaşık on beş milyon euro talep ediyor. Burası bizim için çok kritik. Çünkü kulübün beklediği para on beş milyon euro. Ancak tabii ki de Neom kulübünden on beş milyon euro bekliyorlar. Bunu unutmamakta fayda var. Orası bir Suudi Arabistan kulübü. Bizimkisi ise Süper Lig. E, Milan ise sözlü olarak on milyon euroya bile ulaşamamıştı ki oyuncunun bence de değeri on milyon euro en fazla. Yani Leverkusen bonuslar dahil on beş ila on sekiz milyon euro istiyordu. Leverkusen on iki milyon euroya razı olabilirdi ama Milan bu seviyeye hiç çıkmadı. Granit Xhaka Neom ile ileri seviyelerde görüşmelerde bulunuyor. Eğer kulüpler ücret konusunda anlaşmaya varırsa Xhaka Avrupa'dan ayrılacak. Ee, aynı zamanda Florian Plettenberg'in de birkaç saat önce yapmış olduğu haberde de şu mevcut. Mevcut durum Granit Xhaka'nın bu akşam Bayer Leverkusen'le beraber e, Rio de Janeiro'ya uçacağı. Yani adam Brezilya'ya uçuyor. Leverkusen'da Neom arasında henüz bir anlaşmaya varılamadı. Ancak görüşmeler planlandığı gibi devam ediyor diyor. Ee, önce bir Bissouma ile beraber konuşalım. Ardından Xhaka'nın profilini açıp Xhaka ile beraber konuşacağız. Biliyorsunuz ki dün yapmış olduğum videoda medyada çıkan haberlere göre, medyada çıkan haberlere göre Bissouma'da Fenerbahçe'nin gitgiderek uzaklaştığını söylemişlerdi. Hatta bu konuda biraz sitemde bulunmuştum. Biraz yangınını yapmıştım bunun. Bissouma için tabii ki de yirmi milyon euro bantlarının çıkılması gerekiyordur. yirmi milyon euro olmasa bile on beşlere on altılara çıkılması gerektiğini söylemiştim. İyi oyuncuyu iyi parayla almalısın. Bakın geldiğimiz noktada otuz iki yaşındaki, hatta Eylül ayında otuz üç olacak. Xhaka'ya bile Leverkusen on ikiler, on beşler, on sekizler istiyorken Yves Bissouma için istenen yirmi milyon hiçbir şeydir. yirmi milyon pound tabii ki de ama pazarlıkla elbette onu on altılara on yedilere indirebilirsin. Çünkü oyuncunun sözleşmesinin bitmesine bir sene kalmış. Bu sene elindeki en büyük avantaj, oyuncu sende oynamak istiyor. Bu da senin için çok büyük bir avantaj. Bak bugün Napoli ile Osimhen'in durumuna.
Napoli ne kadar Osimhen'e gıcık da olsa vermek istemese de Osimhen ille de Galatasaray'a gideceğim diye tutturuyor. Bissouma ile eğer anlaşabilirsem Bissouma da aynısını Tottenham için yapabilir. Ben bunu baştan söyleyeyim. Ben Bissouma'nın Tottenham'dan ayrılacağını düşünüyorum. Tottenham'da kalmayacağını düşünüyorum. Tottenham'ın elden çıkaracağını düşünüyorum. Her ne kadar haberler aksini söylese de dış basında benim düşüncem, bu şahsi düşüncem, bu herhangi bir haber değil. Tottenham'da kalmayacağını düşünüyorum. Çünkü zaten bu sene berbat giden bir sezonda Avrupa Ligi Avrupa Ligi kupasını kaldıran takımın en önemli mihenk taşlarından birisi bu oyuncu. Sözleşmesinin bitmesine bir sene kalmış. Tottenham hala uzatmamış. Teklifle beraber gitmemiş. Sözleşme uzatma görüşmelerini yapmamış. Bissouma da tabii ki de ayrılmak isteyecektir. Tottenham'da çıkmak isteyecektir oyuncudan. Oyuncu yirmi sekiz yaşında Fenerbahçe'nin kaçırmaması gerekiyor. He, şunu söyleyeyim. Eğer Granit Xhaka e, Bissouma yerine düşünülüyorsa çok büyük bir hata. Ama eğer şöyle bir durum varsa, Xhaka ile beraber Bissouma düşünülüyorsa muazzam bir durum olur. Onu sizlere söyleyebilirim. Granit Xhaka aklınıza Kovacic'ten gelebilir. Oyuncu için bugüne kadar ödenen bonservis bedeli tam altmış beş milyon euro. Ee, onu söyleyebilirim. Hemen ekrana getireyim hatta o görüntüyü de. Kulüp e, Mönchengladbach'tan Arsenal'a kırk beş milyon euroya gidiyor. Arsenal'dan Leverkusen'e ise on beş milyon euroya transfer oluyor. Oyuncu bu konuda e, kıymetli bir oyuncu. Onu söyleyebilirim kesinlikle. Herhangi bir sıkıntı yok oyuncuda. E, Xhaka'nın para kazandırma konusunda. Ama şu durum var. Bu arada oyuncuların herhangi bir sıkıntı yok derken Fenerbahçe'yle anlaştık konusunda demiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Fenerbahçe gerçekten isterse Xhaka'yı bitiremeyecek pozisyonda değil. Şimdi Xhaka'nın profilini incelemeden önce eğer kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videolarımızı izleyenlerin yüzde doksan dokuzu henüz abone değilmiş. Abone olmak tamamen ücretsiz. Abone olup videoya like atarsanız çok mutlu olurum. İkisi de tamamen ücretsizdir. Bir abonelik bir de like. Abone olarak bizlere manen destek vermiş oluyorsunuz. Like atarak da daha geniş kitlelere yayılmış oluyoruz. Ayrıca Granit Xhaka konusuna transfer olmasını ister misiniz istemez misiniz? Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Oyuncu otuz iki yaşında, bir seksen altı boyunda, ön libero pozisyonunda oynuyor. İsviçre milli oyuncusu, yüz otuz yedi maçta on dört golü var. on iki milyon euro piyasa değerine sahip. Oyuncu otuz iki yaşında dedim ama Eylül ayında oyuncu otuz üç yaşına girecek. Bu Fenerbahçe için ciddi bir sıkıntı. Şimdi zaten Dzeko ve Tadic'ten çıkmışken Xhaka'ya gitmek benim aklımda Bissouma olmayacaksa eğer tam oturmayan bir şey. E, riskli bir şey olarak görüyorum. Oyuncu solak bu arada. Yine Fenerbahçe bir solak bir oyuncuya gidiyor. E, gurme futbol bilgicileri hep şey diyor ya, bu kadar dert etmeyin, size mi kaldı, size mi şey oldu falan diye de. Yani bir takımdaki bütün oyuncular da sol ayaklı olmaz yani. Kimse kusura bakmasın ama hani bir oyuncu hep sol ayaklıysa o oyuncuda sıkıntı vardır. Yani o takımda sıkıntı vardır. Oyuncu bugüne kadar çıkmış olduğu ön libero pozisyonunda üç yüz yetmiş altı maçta on altı gol otuz bir asist yapmış. Merkez orta saha olarak çıktı yüz altmış yedi maçta yirmi bir gol on sekiz asist. on kez de sol bekte oynamış ancak şunu söyleyebilirim ki o gençlik yılları, yani o günlerden şu an eser yok. Bundesliga'da otuz üç maçta iki gol yedi asisti var. Şunu söyleyebilirim, yaşına bakarak belki koşmuyor etmiyor diye düşünebilirsiniz. Bu konuda şunu söyleyebilirim sizlere. Oyuncu koşar, eder, mücadele eder. Zaten e, İsviçre ama yanlışım yoksa Arnavut asıllı olması lazım. Oyuncunun ahlakında, Profesyonelliğinde hiçbir sorun, sıkıntı yok. Tıpkı Dušan Tadić gibi profesyonel bir oyuncu. Onun kadar kendisine dikkat eden bir oyuncu. Ancak şunu söylemek istiyorum ki Bundesliga'da zaten koşmazsan eğer ilk on birdeki yerini kaybedersin, takımdaki yerini kaybedersin. Çok daha e, altyapıdan gelen oyunculara bile fırsat verirler. Seni unuturlar. O yüzden dolayı Xhaka'nın yani Bundesliga'daki verileri elbette çok kıymetlidir. Bizlere bir şeyler gösteriyor olabilir. Ancak şunu söyleyebilirim. <laughs> Bu arada çok güzel bir haber var. Onu da biraz sonra ekrana getireceğim. Ee, dediğim gibi Fenerbahçe'ye katkı verebilir ancak Bissouma ile beraber. Yani Süper Lig'e yani Fenerbahçe transfer ederse oyuncuyu zaten şöyle transfer edecek. Sen bizim takımımızın A parça, ana parçası olacaksın diyerek transfer edecek. Burada Bundesliga'da gösterdiği kadar efor sarf eder mi bilmiyorum. Zaten oyuncunun şu an Suudi Arabistan kulübüne gitme ihtimali çok daha yüksek. Ama oldu ki Fenerbahçe transfer olma ihtimali doğdu. O zaman oyuncuyu çok daha kıymetli konuşuruz. Geçen yıl Bundesliga'da otuz üç maçta iki gol yedi asist yaptı. Bu, e, Leverkusen Bundesliga'yı ikinci olarak bitirdi. Şampiyonlar Ligi'ndeki on maçta da süre almış. Ancak sekiz yüz on sekiz dakika, yani seksen dakika bu ilk on birde başlayıp gibi düşünebilirsiniz. üç sarı kartı var. Oyuncu gayet kibar, centilmen bir oyuncu. Geçtiğimiz yıl ise şampiyon olan kadroda üç golü var ki üç golünden bir tanesi aşırı kritik bir goldü. Hani Leverkusen'in şampiyonluğuna sebep olan gollerden bir tanesiydi. Sadece benim aklıma takılan şey burası. Oyuncunun çok fazla sakatlığı var. iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikiden beri sakatlanmıyor oyuncu. Ama öncesi arıza. O Arsenal günlerinden bahsetmiştim zaten. Hep gördüğünüz gibi Arsenal döneminde, Arsenal döneminden sonra e, Leverkusen'da da şey yok. Sakatlık geçmişi yok. Ancak dediğim gibi Arsenal dönemi beni çok e, tedirgin ediyor oyuncularla alakalı. Hani kasık, bilek, beyin sarsıntısı var, bel sakatlığı var, kaburga var, kasık var, kasık var. Bu kasıklar ayak bileği, ayak bileği mesela ard arda gelen ayak bileğinde bağ yırtığı. Hep böyle benzer yerlerde diz iç bağlar, gribal enfeksiyon. Yani hep böyle benzer yerlerde sakatlık çıkması beni her oyuncu için tedirgin etmiştir bugüne kadar. E, şaka içinde etti. Bir de Bissouma'ya bakalım. Bissouma için şöyle söyleyebilirim abi. Bissouma yirmi sekiz yaşında, bu çok büyük bir avantaj Fenerbahçe için. Bu sene yirmi dokuz olacak. yirmi beş milyon euro piyasa değerine sahip. Sözleşmesinin bitmesine bir sene var. Xhaka da bu iki bin yirmi sekizli, yani üç yılı var. Oyuncuyu getirmen çok büyük bir ihtimal, yani sana katkı sağlar. Her türlü katkı sağlar ki oyuncu sağ ayaklı. Senin bir tane sağ ayaklı oyuncu ihtiyacın var. Fred de solak çünkü. Asensio o da gelecek. O da solak. Mesela Asensio konusuna yavaş yavaş geçelim. Hazır konusu açılmışken o konuyu da konuşalım. Yves Bissouma'yı gösterdim ben Fenerbahçe için daha çok istediğim bir futbolcu bu. İlk öncelikle Fenerbahçe istediğim futbolcu bu futbolcu. Tekrar tekrar söylüyorum. Kötü oynarsa gelip bana küfür edebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Şimdi Asensio konusuna yavaş yavaş geçelim. Ha, bu arada bunu da söyledik zaten.
E, Rio Janeiro gitti. Bissouma'yı konuştuk. Şimdi de e, Milan Skriniar'dan önce, gerçi Asensio'nun şeyini almamışız. Skriniar'la beraber Asensio'yu da konuşalım. Ancak konuşmaya başlamadan önce kanalımıza abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz. Abone olmak tamamen ücretsiz bir <laughs> eylemdir. Abone olarak bizlere manen destek vermiş oluyorsunuz. Sizler için daha çok çabalıyoruz ve like atarsanız da daha geniş kitlelere yayılarak sizler için daha çok efor sarf edebiliriz ve kendi fikirlerinizi yorum hakkında yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim de geliştirmemi istediğiniz konularınız varsa onları yorumlarda belirtebilirsiniz. Hakaret ve küfür etmeden rica ediyorum. Şimdi öncelikle Asensio konusunu konuşalım. Asensio konusunda bugün Yağız Sabuncuoğlu da haberleştirdi. Yani haberleştirmekten ziyade kendisine sorulan bir soruya cevap verdi. Asensio hala tatilde diye. E, Fenerbahçe yönetiminin zafiyetidir bu. Asla hiçbir şey kabul etmiyorum. Sonuç olarak Marco Asensio Paris Saint-Germain'le beraber e, Amerika'ya gitmedi. FIFA Dünya Kulüpler Şampiyonası her neyse işte o zımbırtının adı da. Oraya gitmedi. Oyuncu zaten sezon biter bitmez Aston Villa ile sezon biter bitmez tatile çıktı. Oyuncu hala tatilde. Kolombiya'da hala tatilde. Belki İspanya'ya gitmiştir. Bilmiyorum. Ama hala tatilde. Fenerbahçe bugün Portekiz'e kampa gitti. Senin anlaşmaya vardığın iddia edilen oyuncu şu an hala tatilde. Senin on yirmi gün sonra maçın var. yirmi gün sonra senin Şampiyonlar Ligi ön eleme maçın var. Senin ilk resmi maçın var. Hem de Şampiyonlar Ligi ön elemesi maçın var. Talisca sakatlanmış. Asensio Bey tatilde. Fenerbahçe yönetimi de buna izin mi veriyor? Ben bunu anlamış değilim. Ha, kafada şu oturabilir. Skriniar'la beraber bonservisini almak için belki de pazarlık yapıyorlardır. Paket olarak taksitlere bölmek için. Ama şunu çok net biliyorum. Paris Saint-Germain kısmı kesinlikle zorluk çıkartmayacak Fenerbahçe bonservisler konusunda. Taksitli ödemeyi de kabul edecekler çok büyük bir ihtimalle. Hani ödeme şartları ve koşulları Fenerbahçe'nin istediği gibi olacak. Fiyattan bahsetmiyorum. Ödeme şartları ve konuşmaları, koşulları Fenerbahçe'nin istediği gibi olacaktır. Fiyatlardan bağımsız, fiyatları bilmiyorum. Ama Asensio'nun hala tatilde olması benim asla kabul edebileceğim bir şey değil. Bugün Fenerbahçe'nin kamp kadrosu açıklandı. Bir de yani Abdülaziz Fall'un bir durumu var şu an e, Fenerbahçe'de. Şöyle bir şey söyleyeyim. Adamın Schengen vizesi yok mesela. Schengen vizesi olmayan futbolcu, ya futbolcunun suçu değil aslında bu. Sonuç olarak futbolcu yaklaşık üç dört aydır Fenerbahçe ile anlaşmış durumdaydı zaten. Buraya gelmişti, üzerindeki forma Puma formaydı. Hatırlatmak isterim bunları. E senin Portekiz kampına gideceğin zaten şeyde belliydi. Lig bitmeden bir ay öncesinde belliydi. Söylentiler vardı Portekiz'e kampa gidilecek şu bu falan diye. E geldiğimiz noktada hala yok oyuncu ortada. Şey, vizeyi halledememişsin. Koskocaman Fenerbahçe kulübü burası ya. Skriniar konusunda özel haberimize gelelim.
Skriniar'da biliyorsunuz. Söyledim, söyledim, söyledim. Bir hafta boyunca hatta e, geçen hafta cumartesi günü, geride bıraktığımız değil bir önceki hafta cumartesi günü, cuma günü hem Asensio hem de Skriniar'la alakalı bir takım şeyler artık netleşir demiştim. Keza öyle de oldu. E, Allah'a şükürler olsun alnımız ak çıktık. Asensio ile anlaşma sağlandı iddia edildi cuma günü. Skriniar konusunda e, Devin Özek çarşamba günü gitti görüştü menajeriyle. Çarşamba veya perşembeydi. Bugüne net olarak şunu söyleyebilirim. E, yarın bir mene- menajeriyle yemek yenecek. E, Sistici ile e, Milan Skriniar'ın menajeri Sistici ile e, bir yemek yenecek. Bu Devin Özek mi olur, başka bir yetkili mi olur bilmiyorum. Devin Özek de zaten bugün Portekiz'e gidenlerin arasındaydı. Fotoğrafını görmüştük. E, ama Skriniar konusunda size hep söylemiştim salı günü, salı günü, salı günü diye. O salı günü işte geldi çattı. Yarın bu saatlerde olmasa da belki de yarın akşam saatlerinde geceye doğru saatlere e, Skriniar konusu netleşecektir. En azından Fenerbahçe'nin anlaşma sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bu oyuncuların en geç birkaç gün içerisinde artık kampta olması lazım. Yoksa ciddi sıkıntı olacak Fenerbahçe için. Abi bak şimdi Fenerbahçe'nin kampa gittiği kadroyu ekrana getireceğim. Biraz inceleyelim. Ben sinir stres oldum. Size de beraber bu konuyu konuşmak istiyorum. Oh, zaten bir tek e, Osimhen konusu kaldı. Onu da zaten gırgır şamata yapacağız. Önce bir sinir stres şeylerimizi bir atalım iyice Fenerbahçe ile. Ardından gülüp eğleniriz. Kamp kadrosu İrfan Can Eğribayat. Tamam, takımda düşünülen bir isim. Dominik Livakovic kadrodan e, takımdan gönderilmek isteniyor. Tarık Çetin yeni geldi. Zaten altyapı oyuncusu. Mert Müldür. Mimovic takımdan gönderilmesi muhtemel oyuncu. Djiku takımdan gönderilmesi muhtemel oyuncu. Carlos'tan çıkılmak isteniyor. C yok Jadon zaten sıkıntı yok. Yusuf Akçiçek büyük bir ihtimalle transfer yapacaktır. Tekrar tekrar söylüyorum. Ben çok beğensem de Yusuf Akçiçek çok büyük bir ihtimalle transfer yapacak. Rodrigo Becao kesinlikle gönderilmek isteniyor. Ee, bunlar zaten e, Archie Brown daha yeni geldi. Levent Mercan'ın ben iyi bir sol yedek sol bek olduğunu düşünüyorum. İsmail Yüksek takımda kalması benim için çok büyük avantajdır. Amrabat gönderilmek isteniyor. Bartu Elmaz'ın Zürih'le anlaştığı iddia ediliyordu. E, Szymański gönderilmek isteniyor. Cengiz Ünder gidecek. Yusuf En-Nesyri satılabilir. Belki Cenk Tosun ayrılacak. Fenerbahçe on bir tane oyuncuyla yolları ayırması ihtimal olan, muhtemel olan on bir oyuncuyla kampa gidiyor bugün Fenerbahçe. Takımdan ayrılması muhtemel olan on bir tane oyuncusu var bugün kampa giden. Yeni transferlerden bir tek Jhon Duran, Archie Brown. Sayın Başkan katıldığı televizyon programında Skriniar seviyesi dört tane futbolcu demişti. Skriniar bile bugün kadroda yok. Jhon Duran'ı biliyorsunuz videolarına çektim. Karta da koyarım. Jhon Duran'ı çok beğeniyorum. Skriniar seviyesi olarak görebilirim. Yaşına göre hatta çok daha üzerinde bir futbolcu. Süper Lig'inde bence çok üzerinde bir futbolcu. Ligler başlasın görürüz. Ama ve lakin Skriniar bile kadroda yok. Durum bundan vaziyet. Bundan şey.
Ya sizler bu kadro planlaması konusunda ne düşünüyorsunuz? Gerçekten çok merak ediyorum. Kendi fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Yorumlarda belirtirken de abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Bunlar tamamen ücretsiz şeyler. Ben bu işten beş kuruş para kazanmıyorum. Sadece sevdiğim şekilde gelip burada futbolu konuşuyorum. Ee, fikirlerimiz uyuşur uyuşmaz veya farklı bir bakış açısıyla futbol dinlemek istiyorsunuzdur. Yakın zamanda zaten Fenerbahçe'nin taktik tahtasında konuşacağız. Her şeyi konuşacağız. Yapılanmasını da konuşacağız. Ancak gündemler hazır böyleyken e, takımın da hızlanması için beni üç yüz beş yüz kişi izlese bile ben bu tarz videoları yapmaya devam edeceğim. Bunları konuşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz. Şimdi keyifli vakitimize <laughs> geçelim. Keyiflenelim de keyiflenelim. <laughs> Keyiflenelim de keyiflenelim. Napoli Başkanı Aurelio De Laurentiis, Victor Osimhen için Galatasaray ile yapılan yetmiş beş milyon euroluk anlaşmaya yüzde yirmi sonraki satıştan pay maddesi eklemek istedi. Çok büyük tepki görüyorum De Laurentiis'e. Adamın derdi işte e, Osimhen'le neden e, Galatasaray'la uğraşıyor falan gibisinden. Abi şimdi şöyle bir şey var. Bu gerçekleri birazcık konuşmamız lazım. Bunların biraz farkına varmamız lazım. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Victor Osimhen'le De Laurentiis geçen sene kötü ayrıldılar. De Laurentiis mecbur kaldığı için Victor Osimhen'i Galatasaray'a gönderdi. Bunu söylemiştim zaten. Hep bu yüzden Ali Başkan'a kızdık. Ali Bey'e kızdık. Yani böyle bir ihtimal varken gidip koşmamasından dolayı kızmıştık ki Napoli'li işler iyidir. Bu arada De Laurentiis de inanılmaz bir adamdır bu arada. Hani e, farklı bir adamdır. Kurtlar Vadisi'ndeki Ağa'ya benziyor zaten. Öyle enteresan bir adamdır. Hüsrev Ağa'ya benziyor. Hüsrev Ağa'ya. Garip bir adamdır. Tuhaf bir adamdır. Satarken de alırken de sıkıntı çıkarır. Kvaratskhelia mevzusu da öyleydi mesela. İnanılmaz bir adamdır De Laurentiis. Şimdi adama kızıyorlar. Tepki gösteriyorlar. Vay efendim Osimhen'i niye vermiyorsun? Niye versin kardeşim? Adamın yetmiş beş milyon euro serbest kalma maddesi var. Getir dese ki sen yetmiş beş milyon euroyu cuk ödemek istemiyorsun. Ben biraz taksitlere bölerek ödemek istiyorum diyorsun. Adam tamam diyor ama benim de bir takım şartlarım var diyor. Vay efendim serbest kalma maddesi olan futbolcuya nasıl şartlar koyarsın? Demek ki bilmiyorsun bu işleri. Yorum yaparken biraz araştırman lazım. Fikrini belirtirken biraz araştırman lazım. Ben mesela bu masaya oturmadan önce, videoyu başlatmadan önce, start tuşuna basmadan önce iki saat üç saat yabancı medyayı kovalıyorum. Bir haber yapılmışsa haberi yapan kişinin hesabına gidiyorum. Önceki haberlerini okuyorum. Web sitesine gidiyorum o sayfanın. O insan güvenilir mi değil mi? Bugüne kadar tutan transfer tutmayan transferlerine bakıyorum. Haberlerine bakıyorum. Öyle konuşuyorum. Senin de birazcık bu işleri biliyor olman lazım. Sen zaten adamın çıkış maddesini cuk diye ödesen, tek seferde hesaba yatırsan De Laurentiis'le falan muhatap olmuyorsun. Oyuncuyu alıp götürüyorsun, oyuncu razıysa zaten. Bu işler böyle oluyor. Ama sen diyorsan ki tamam ben yetmiş beşi vereceğim. Oyuncunun bedeli olarak onu gösteriyorsun. Ama diyorsun kırkını peşin vereyim.
Kalanını taksit yapayım. Sen o sözleşmede yazan maddenin dışına çıkıyorsun. Adamla pazarlık yapıyorsun. Bu şey değil ki ben satın alma maddesiyle alayım bir de taksit yapayım. Tabii babacım sana bir de hediye paketi de yapsın. Ya olur mu öyle şey abi? Bunları araştırmanız lazım ya. Bu işler o kadar kolay işler. Abi bak, bir şeyi konuşurken biraz düşünmek gerekiyor ki bu haberleri de ekrana verelim. Bu arada De Laurentiis'i tebrik ederim. Gerçekten bir kulüp başkanı da böyle olması lazım. Herkes diyor ki vay efendim Osimhen'e kafayı takmış. Kimse kusura bakmasın da adam da geçen sene ticaret yapacaktı. Osimhen'le olmadı. Bu sene mesela El Hilal yine parayı kazandıracak. Yine El Hilal'e gitmiyor Osimhen. O da biraz kendi takımı düşünmek zorunda tabii ki de. Napoli Galatasaray'ın Victor Osimhen için yaptığı kırk artı otuz beş milyonluk teklifini reddetti diye Sabuncuoğlu. Aynı zamanda şöyle bir haber düştü. Bunu da konuşalım. Sonrasında videoyu kapatalım. Vallahi gülüp eğlenecektik sözde ama ben yine sinir oldum. Ben gerçekten abi bu takım bir şeyleri düşünmeden yorum yapan insanlara çıldırıyorum. Tamam, her şey Galatasaray'ın şeyine olsun, lehine olsun. Ya yeni sezon başlar. Fenerbahçe'nin dostu. Şöyle olur. Ya Ali Bey nasıl Napoli'ye şey olabilir? Ben bunu anlamıyorum. Ciddi ciddi bazı yorumlar çıkıp diyor ki Ali Koç Osimhen'in transfer olmasını engelliyormuş. Nasıl yapabilir bunu? Nasıl yapar bunu? Nasıl nasıl? Anlatsanıza bir. İtalya'daki bankalarla mı görüşüyor Sayın Ali Bey? Tamam kardeşim, biz eleştirebiliriz. Biz taraftarız. Tabii ki de başkanımızı eleştireceğiz. Tabii ki de başarısız olduğu için eleştireceğiz, istifa edeceğiz. Ee, ama birazcık da mantık ya. Napoli Başkanı Aurelio De Laurentiis, Victor Osimhen için Galatasaray ile yapılan yetmiş beş milyonluk anlaşmaya yüzde yirmi sonrakinden satış maddesi eklemek istedi. Galatasaray da bunu reddetti diyor. Biz de videomuzu yavaş yavaş burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla video için abone olmayı lütfen unutmayın. Bunlar tamamen ücretsiz şeyler. Video hakkında kendi fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Lütfen hakaret ve küfür içermeden. Ee, sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.